Vay canına kızlar, şuna bakın. Merhaba kızlar, birlikte okuyup yaşayacağız. Yatak seçmenizi öneririm. Alt tarafı benim. Tabii üstte olacağım. Sanırım bavulumu aşağıda unutmuşum. Sanırım biraz büyü yapmanın zamanı geldi. Bana gel yastığım. Harika. Ve şimdi geri kalan her şey. Güzel kalemlerim. Defterlerim. Harika. Ama battaniye kaldı. Onunla uğraşmam gerekecek. Hadi buraya gel. Biraz daha ve... Ay, sanırım abarttım biraz. Of. <laughs> Bu çok komikti kız. İstediğiniz kadar gülün kızlar ama yatağımı süsledim. Tamam, benim de eşyalarımı açmanın zamanı geldi. Bakalım. Ops. Ben yüzerken bavulum tamamen ıslanmış. Sulu eşyalarımla ne yapacağım ben? Of ya. Sanırım sana yardım edebilirim. Tamam, bir saniye bekle. Şimdi eşyaların kuru olacak. Ha, harika, teşekkürler. Ama burası biraz yanmış kokuyor. Monica, sanırım abartmışsın biraz. Defterimde kocaman bir delik var. Yardım edecekmişmiş. Ya bu ne? Ay, sanırım biraz heyecanlandım. Ben de böyle bir şeyler oluyor bazen. Burada hiç bitki olmadığını fark ettim. Bunu düzeltmem gerekiyor. Biraz çiçek ekleyelim. Ay, biraz dedim. Nereye uzanıyorsunuz? Durun söyledim. Tamam, bavulunuza geri dönün. Terbiyeli davranmayı öğrenmeye kadar orada oturacaksınız. Oturun söyledim. Sakin olun. İşte böyle. Oh. Şimdilik yatağın altında kalın. Ups, boş verin kızlar. Benim de bavulumu açmanın zamanı geldi. Öfkemi bilerek her zaman ihtiyacım olan şeyleri yanımda götürürüm. Merhaba arkadaşım. Ama neden yangın söndürücüye ihtiyacım var? Ha? Hapçi! Of.
Panik yapmayın kızlar. Böyle durumlarda ne yapacağımı biliyorum. Şimdi bunu düzelteceğim. İşte bu. Ve bu çok daha iyi. İşte bu, sorun kalmadı. Boş verin. Asıl önemli olan yangının ortadan kaldırılması. Aha, şimdi anladık neden getirmişsin yangın söndürücüyü. Sık sık mı oluyor böyle? Ya abartmayın. Her şey kontrolüm altında. Benim güzel yatağım gerçek bir bulut kadar yumuşacık. Yatağın eskiden olduğundan çok daha güzel görünüyor. Ben de her şeyi sevdim. Bence harika oldu. Bu ahtapotlar bana denizi hatırlatacak. Şuraya bakarsak ilk dersimiz bu. Sihir konuları. Hadi çantaları toplayalım gidelim. İlk ders ne kadar ilginç. Hazırım. Geriye kalan tek şey sırt çantanı almak. Evet, geliyoruz. Pekala Monica, hazır mısın? İlk gün geç kalmayalım. Acaba öğretmenimiz nasıl olacak? Ne yapacağız? Herkese merhaba. Büyü okuluna hoş geldiniz. Aa, burada mısınız? Devam ediyorum. Ben size ders vereceğim. Vay canına, ne kadar güzel. Teşekkürler. Jess, hadi tahtaya gel. Ben mi? Aa, emin misiniz? Ben çok istemiyorum. Neyse tamam. Bize neler yapabileceğini göster. Hadi. Ne yapabiliyor muyum? Şimdi. Bakın. Şimdi bu baloncukları kontrol edebilirim. İlginçmiş. Devam et. Ve aynı zamanda onlarla oynayabilirim veya daha yükseğe kaldırabilirim. Ay, sanırım beni dinlemiyorlar. Neler oluyor? Bunu neden yaptın? Ups. Hala öğrenecek birçok şey var. Otur yerine. Bakalım Grace neler yapabiliyor. Ha, ben hazırım. Hadi başla artık. Şimdi küçük bir kasırga yaratacağım, baksanıza. İşte böyle. Onu biraz arttırabilirim. Fena değil, fena değil ama bence bu kadarı yeter. Grace, kes şunu hadi. Bu kasırga tüm sınıfı mahvedecek. Durdur şunu. Ama onu durduramıyorum. Dinlemiyor beni. Ay, Bayan Tina, dayanın. Neredeyim? Kimim ben? Ne oldu? Ne yapıyorum? Ha? Ups, ben gitsem iyi olur.
Grace nereye gittin? Seninle işim bitmedi. Monica hadi tahtaya çık, bir şeyler yap. Şimdi göstereceğim. Bakın. Fena değil. Belki daha zor bir şey yapabilirsin. Daha zor mu? Tabii. Buna ne dersiniz? Sıcak bir kalp. Ve daha fazlası, bunu size gönderebilirim ama dikkatli olun. Ay, sanırım abartmışım. Şimdi biraz yanmış tosta benziyorsunuz. Tamam, sabrım patladı, tükendi. Tamam, ben gidiyorum. Ben de yeteneklerimi göstermek istiyorum. Hadi göster, daha kötüsü olmayacak zaten. Şimdi biraz daha. Belki de korkuyorum. Vay canına. Çok güzel. Bu inanılmaz. Harika. Aa, bu ne böyle? Neden bana geliyorlar? Bırakın beni. Bu benim sabrımın son damlasıydı. Aa, Valentina. Aa, işte değil. Biz gittik. Hadi bir sonraki derste görüşürüz. Aa, evet gitmeliyiz. Hoşça kalın. Kızlar durun. Beni serbest bırakın. Kızlar. Okulun ilk günü nasıldı? Bence çok iyiydik. Bir fikrim var. Bunun şerefine bir parti verelim. Parıltı ekleyelim. Bak böyle birkaç sihirli hareket ve biraz hareket yapalım. Vay be Sophie, işte bu. Nasıl güzel düşünmüşsün. Evet, ben de kötü fikir olmuyor. Biraz da müzik ekleyelim. Harika, şimdi eğlenebiliriz. Kızlar, peki ya şekere ne dersiniz? Pamuktan daha ilginç bir şey yapacağım. Baksanıza şimdi rengarenk oldu. Harika düşünmüşsün Grace. Bence biraz içeceğe de ihtiyacımız var. İşte böyle sihir zamanı. Bakın sizin için parlak kokteyller yaptım kızlar. Wow. Harika. Kızlar, benim de bir fikrim var. İşte bir saniyeye patlamış mısır yapacağım. Buna bayılırım. Ay. Biraz abartmışım. Özür dilerim. Ama çok eğlenceli oldu.
Öncelikle tatlı bir jöle istiyorum. Onu çok seviyorum. Ne? Sadece bir şey mi? Ha, bu çok basit. Bir şişe en sevdiğim gazoza ihtiyacım olacak. Fanta gayet uygun. Nefis. Daha sonra bende sadece en sevdiğim bal var. Ah, harika. Vay canına, ilk defa balı böyle içtiklerini görüyorum. Quentin, sende bir şey kalmadı ama. O ne? Gerçekten de öyleymiş. Of, sadece bir damla. Oh, ben şimdi ne yapacağım? Oh, biliyorum. Umarım arılar benden intikam almak istemezler. Onlardan biraz bal alacağım. Oh, neden böyle kızdınız? Hayır hayır, yardım edin. Of, zar zor kaçtım. Asıl önemli olan bu kovayı doldurabilirim şimdi. Bal getirdim. Bir sürü tatlı bal var burada. Şimdi onu Fanta ile karıştırmanın zamanı geldi. İşte böyle gerçekten jöle olacak. Önemli olanı hepsini iyice karıştırmak. Peki şimdi sertleşene kadar buzdolabına koyalım. Harika. Şimdilik telefon oynayabilirim. Tamamdır. Ben de çileklerden jöle yapacağım. Bunu yapmak için taze meyveleri alacağım. Ve iyice kocaman şişenin içine doldurmam gerekiyor. Ve tabii ki hepsi bu kadar değil. Quentin'in bal fikrini gerçekten çok sevdim. O yüzden ben de aynısını yapacağım. Sadece meyveleri balla kaplayacağım. Kesinlikle lezzetli olacak. Vay be, ne kadar da güzel görünüyor. Ah, şef ne yapıyor? Ah, tabii ki gezegendeki tüm insanlar neyi seviyor? Tabii ki Skittles'ı. Neden Emily'yi bu lezzetli bonibonlardan jöleyle mutlu etmiyorum o zaman? Bunu yapmak için kırmızıyı alacağım ve buraya dökeceğim. Sonra ise mavi. Sonra yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı. Biraz şeker ekleyeceğim ve su alacağım. Şimdi ise ortaya çıkan sıvıyı Skittles'ımıza döküyoruz. Şimdi bunun dondurulması gerekiyor ama buzdolabına gitmemek için sıvı azot kullanabilirim. Ah, ne yapıyor? Ah, çok soğuk. Ah, bu ne böyle? Acaba bunu kim icat etti? Onunla ne yapacağız? Aa, anladım şef. Nasıl da anlayamadım kendim. İşte bu kadar. Emily'yi seçebilirsin. Sonunda. Fanta'dan jöle harika bir fikir.
Bayıldım. Çok lezzetli. Tamamdır, tatlıdır. Şimdi burada var jöle büyük annemden. Onu olgun meyvelerden yaptı. Ama onları nasıl içeceğim? Hayır, bu jöleyi hiç sevmedim. Bakalım şef ne yapmış? Skittles'tan yapmış. Bayıldım. Bu dahice resmen. %100 bu kazanıyor. Ah, gerçekten mi? O zaman o kadar zoruna uğraşmadım. Bu sefer kocaman bir Oreo istiyorum. Yapar mısınız? Kolayca. Öncelikle altın çikolata malzemelerimi sakladığım bir çantama ihtiyacım olacak. Ah, baksanıza nasıl kokuyor. Mükemmel, keşke hissetseniz. Öncelikle bu çikolatayı paramparça karelere parçalayacağım. Hazır. Sonra ise biraz ateş ekleyelim ve onu eritelim. Mükemmel sıvı çikolata hazır. Şimdi ne kadar sıcak. Ama ben profesyonelim. O yüzden böyle saçmalıkları kesinlikle başa çıkarabilirim. Ah, ellerim çok acıttı. Ya neden kendini böyle yapıyorsun? Aa, neyse, işkence çekti resmen. Bense hamuru alacağım ve oraya Nesquik kakaosunu ekleyeceğim. Sonra her şeyi iyice yoğuruyoruz ve küçük toplar yapıyoruz. Bu topları waffle makinesine koyuyoruz ve iyice bastırıyoruz. İşte böyle iştah açıcı bir çikolatalı waffle oluyor. Ah, nasıl da leziz. Quentin, ne komik acaba? Ya büyük anne, neden bu kadar iş yapıyorsun? Sırada Oreo var işte. Onları alıyorsun. Baksanıza çok iştah açıcı görünüyorlar. Hatta çok fazla. Sadece duramıyorum. Onları denemek istiyorum. Bu yüzden bir tane kurabiye yesem kimse fark etmeyecek. Evet, bu krema, ona bayılırım. Ve bir tane daha kurabiye. Aa, bu nefis bir şey. Çok lezzetli. Tamamdır. Quentin her zaman gibi davranıyor. Neyse, ben de davet edeceğim yemeğimi buraya. Tamamdır. Emily bence bayılacak bunlara. Sade krema yerine en sevdiği fıstık ezmesini süreceğim. Tamamdır. Müthiş olmuş.
Tamam, ben de çikolata hazır şimdi. Onun içinde krema tabakasını saklayacağım. Ve aynı pembe çikolatadan kurabiye yapacağım. Ve Oreo yazacağım. Ah, müthiş olacak. Bence hazır ve şaheser gibi. Anlamıyorum. Quentin ne yapıyor? Oyun mu oynuyor yoksa planı mı öyle? Oh, durun. Her şey yedim mi? Olamaz, korkunç. Ben şimdi ne yapacağım? Oh, tabii ya. Pembe Nutella'm var. O yüzden onu kremayla kullanacağım. Oh, onda baloncuk bile yapabilirim. Çok havalı. Tamamdır. Geriye kalan her şeyi böyle Nutella ile kaplamak. Fena değil Quentin. Afiyet olsun tatlım. Vay canına, ne kadar büyük bir çikolatalı kurabiye. Aa, onu çok mümkün olduğu en kısa sürede yemek istiyorum. Ama bir sorun var. Onu ısıramıyorum. Çok sert. Üzgünüm şef ama bunu artık yiyemem. Bakalım büyük anne ne yapmış. Çok iştah açıcı görünüyor. Bayıldım buna. Çok lezzetli. Oreo'ya benzemiyor ama çok iyi, sevdim. Sadece abimden bir şey kaldı. Bakalım bunun tadı nasıl? Vay canına, kreması başka ama gerçek Oreo gibi görünüyor. Bu bubblegum Nutella demek, baloncuk yapabilirim. Harika. Quentin, tebrikler, sen kazandın. Oley, ben kazandım. Kremayı da yedim ve kazandım. Bu sefer daha ciddi bir şeyler istiyorum. Sandviç mesela. Yapar mısınız? Aa, bu çok kolay torunum. En lezzetli şeyleri alıyoruz. Çilek reçeli, Nutella ve çikolata. Milka en sevdiğim. Aa, sadece açmam gerekiyor. <laughs> Yardım et torunum. Yo, sorun değil büyük anne. Bir ve işte bu kadar. Tadına bile bakabilirim. Leziz. Ya vermek bile istemiyorum. Ne? Daha neler? Buraya ver, reçelimi çaldın. Neyse, utanmalısın bu torunum için. Aa, şimdi onsuz da yapabilirim sandviçimi. Yine de çok lezzetli olacak. Milka'yı ve Nutella'yı ekmeğin üzerine döküyorum ve böyle yayıyorum. İkinci ekmekle kapatıyorum ve üzerine bir şeyler çizebilirim. Mesela pandanın yüzünü.
Büyük anne, gerçekten istiyor musunuz duymak ne düşündüğümü? Bu tatlı bir şey değil. Neyse, Emily gerçek bir sandviç istemişti, tatlı değil. O yüzden ben peyniri alacağım ve onu böyle rendeleyeceğim. Sonra ise oraya gıda boyası eklemeliyim. Ve ne kadar çok olursa o kadar havalı olur. Tamamdır. Sonunda rengarenk peynirimiz olacak. Ve onlarla süsleyeceğim ekmeğimi. Sonra sandviçi diğeriyle kapatacağım. Ve böyle bir makineye göndereceğim. Orada sıcacık olacaklar ekmekler. Aa, bu ne tatlı değil mi tavşan? Büyük anne, neyse en iyisi buraya bakın. Bu sade bir sandviç değil. Gerçekten bir şaheser servis edebiliriz. Ne? Ben de çok daha tatlı. Ne? Her şeyi bitirdiniz mi? Ama ben ne yapacağımı bilmiyorum. Tamamdır, bir şeyler bulmalıyım. Oh, en önemlisi bir sandviç yapabileyim. Oh, tamamdır ve bir şey. Oh, işte bu. Şimdi onu ısıtacağım ütüyle. Oh, çok sıcakmış. Ne düşünüyorsunuz? Ben de başardım. Bir saniye yaptım. Quentin yanıyor. Oh, hayır, erken sevindim. Emily, affedersin. Vay canına. Ay. Bu ne böyle berbat görünüyor ve yanmış kokuyor. Tamam, şeftali peynirli sandviç yiyeceğim. Vay canına. Ayrıca gökkuşağı renginde harika görünüyor. Nefis. Ben çok sevdim. Şimdi ise büyük annenin tatlı sandviçlerini deneyelim. O ne kadar tatlı, baksanıza. Vay be, ne kadar lezzetli bir şey. Büyük anne, sen kazandın. Çok mutluyum. Ay torunum, çok mutlu oldum.